Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 7 Mart 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, bugün artık biraz değişik konulara girelim. Biraz ekonomiden bahsedelim. Biraz ülkenin geleceğinden bahsedelim. Diyeceksin ki abi senin ekonomiyle şununla bununla ne alakan var? Ben ekonomist miyim? Hayır değilim. Ama hepimiz ekonomiyle ilgilenmek zorundayız. Çünkü hayatımız her geçen gün daha da zorlaşıyor kardeşim. Her geçen gün yaşam Türkiye'de zorlaşıyor. Neden? Ya bugün bir Amerikan doları 14 lira 38 kuruş, bir euro 15 lira 65 kuruş. Diyeceksiniz ki bunların sebebi ne? İşte dünyada savaş var falan filan. Kardeşim savaş yokken de bu 18 liraya kadar çıktı. Ondan sonra 13 liraya, 13 lira 50 kuruşa indi. Ondan sonra savaş başladı. İşte savaş esnasında da gıdım gıdım yükseliyor ve ekonomistlerin korktuğu 14 direncini geçer mi geçmez mi? Buyurun geçti. Şimdi bunun bize etkimeleri daha başlamadı. Bunun bize etkimeleri ne zaman başlayacak? Önümüzdeki haftalardan itibaren yavaş yavaş başlayacak. Bir de ekmek fiyatlarının inanılmaz artacağı bir gerçek var. Ona bugün değinmeyeceğim. Onu bilahare konuşacağım. Çünkü oradaki rakamları toparlamam lazım. Size doğru bilgileri vermem lazım. Ekmeğin 5 lira, 6 lira, 7 lira olması bile mümkün. Ama bugün başka gerçekler var ve henüz bize yansımayan, yani <coughs> faturalarınıza şu ana kadar henüz yansımayan gerçekler var. Ne zaman yansıyacaklar? İşte bu haftadan sonra yansımaya başlayacaklar. Yavaş yavaş. Yani etkisini daha hissetmedik. Mesela geçen seneye göre Şubat ayında hesaplanan bir enflasyon var. TÜFE, Tüketici Fiyat Endeksi %54.44. Bu ne demektir biliyor musunuz? Her şeye %54 zam gelmiş bir sene içinde demektir. Yani 100 lira harcıyorsan gıdaya bu sene, geçen sene 100 lira harcadığın gıdaya bu sene 154 lira harcıyorsun demektir. Ama burada garip olan bir şey var. Tüketici fiyat endeksi geçen seneye göre, yani son bir sene içinde, geçen sene Mart'tan bu sene, geçen sene Şubat'tan bu sene Şubat'ın sonuna kadar 54 tüketici fiyat endeksi %54 çıkarken üretici fiyat endeksi %105.01 çıkmış. Yani üreticilerin maliyetleri %105.01 artmış.
ÜFE, Üretici Fiyat Endeksi. Ya bu da demek oluyor ki bütün üreticiler zararına mal satmışlar. Halkı sevdiklerinden herkes zarar etmiş. Ben hiç öyle bir şey görmedim. Bunlar tabii ki TÜİK'in rakamları, Türkiye İstatistik Kurumu. Ne derece doğrudur, ne derece yanlıştır tartışılır. Bizim konuşmamız, yani tartışmamız gereken mevzu o değil. Ama şu bir gerçek. Geçen sene bir paket makarnaya kaç para veriyordunuz? Bu sene bir paket makarnaya kaç para veriyorsunuz? Geçen sene 1 litre yağ kaç paraydı? Bu sene 1 litre yağ kaç paraydı? Bunları sizin hesaplamanız kolay. Bunlar hemen hesaplanabilecek şeyler. Yani biraz araştırırsanız takır takır ortaya çıkacak şeyler son bir sene içinde. Yani %100'den daha fazla bir enflasyon oranı var ülke genelinde. Ya size çok basit bir örnek vereyim. Çok basit bir örnek. Bir senelik falan değil. Çok yakın bir tarihten. Ne kadar yakın bir tarihten? 31 Aralık 2021 tarihinde 1 litre benzinin fiyatı kaç paraydı hatırlayan var mı? Hemen söyleyeyim. 12 lira 31 kuruş. O gün yapılan zamla beraber, 31 Aralık'ta yapılan zamla beraber 1 litre benzinin fiyatı 12 lira 31 kuruşa çıkmış. Peki bugün 7 Mart tarihinde, 7 Mart 2022 tarihinde 1 litre benzinin fiyatı ne kadar? Biliyor musunuz? Bütün yapılan zamlardan sonra 18 lira 69 kuruş. Zam oranı %51.82. Yani Ocak, Şubat 2 ay geçmiş. Üzerine 7 gün geçmiş. 31, 28 daha 59, 7 daha 66 günde %51.82 benzine zam gelmiş. Ve bu benzine gelen %51.82 zam, ki şu son bir hafta içinde de bir güzel zamlar geldi böyle 1 lira 1 lira. Hani bu harekat başladığından beri, Rusya-Ukrayna çatışması başladığından beri gelen zamlar var. Onlardan bahsetmiyorum bile. Onlardan bahsetmiyorum. Ben sadece işte 65 gün mü dedim, 55 gün mü dedim. 65 gün içinde yapılan zamlardan bahsettim. %51.88 ve daha bunların tamamı, yani bir kısmı yansıdı tabii ki ama daha tamamı son yapılan zamlar, benzine yapılan zamlar size ekonomik olarak yansımadı. Şimdi şöyle bir şey var, bir de bu harekat başladı işte bugün 12. günü olduğu falan söyleniliyor. Bir de şu var. Varili 80 dolar olan petrol 130 dolara çıktı. 140, 150, 160'ı görmesi bekleniyor.
Tonu yanlış hatırlamıyorsam 131 dolar olan doğalgazın şu anki fiyatı 373 dolar ve artması bekleniyor. Dünyanın en büyük doğalgaz ihracatçısı Rusya ve ona bir ambargo uygulanıyor. Bu yüzden de şu anda Avrupa'da yakıt problemi ne olacak, doğalgaz problemi ne olacak diye düşünüyorlar. Avrupalılar bunu düşünüyor, biz bunu düşünmüyoruz. Bizde ne olacak? Yani 131 dolardan 373 dolara doğalgaz çıkıyor. 3 kat zamlanıyor. Bir de dolarda bir artış var zaten. Ve bize doğalgaz faturaları nasıl gelecek? Şanslıyız, Mart ayındayız. Yani bu aydan sonra doğalgaz tüketimimiz inanılmaz derecede düşecek. Ama tüketim düştüyse devlet çaktırmadan gizli zamlar yapabilir. Yani hükümet ince ince zamlar yapabilir. Ona da dikkatli olmak gerekiyor. Sonuç, geldiğimiz noktada her şeye zam geliyor. Ve biz bunları halen fark etmiyoruz. Marketlerde fiyat indirimi, şu o indirimi, bu indirimi. Ya indirim indirim yok. Bindiriyorlar ve indiriyorlar, bindiriyorlar ve indiriyorlar. Ben size geçen gün söylemedim mi etiket oyununu ya? Etiket oyununu söylemedim mi ya? Bir yerde gördüm. İnsanlar çiçek yağlarını kapışıyor. Çiçek yağı bulunamıyor. Fiyatlar anormal artmış. Artmaya devam ediyor. İnsanlar kapışıyor. Yarın öbür gün ekmek de böyle kapışılacak, makarna da böyle kapışılacak. Görüntü onu gösteriyor. Görünen köy kılavuz istemez. Bizim hala istikrarlı bir tarım politikamız yok. Tarım Bakanı zaten görevden alındı. Yerine yeni bir bakan atanmıştır, tanımıyorum, bilmiyorum, etmiyorum. Ne olacak? Göreceğiz. Göreceğiz. Sonumuz hayır olsun mu diyeyim, ne olsun mu diyeyim. Neyi hak edersek onu yaşıyoruz. Farklı bir şey yaşamıyoruz. Hak ettiğimiz şeyleri yaşıyoruz. Hemen bugünün güzel haberini de vereyim size. Covid-19 vaka sayıları inanılmaz düşmüş. 34.343 vaka, yeni vaka var. 371.000 test yapılmış. 371.684 tane test yapılmış. 34.343 yeni vaka keşfedilmiş. 132'de vefat var. İnanılmaz düştü. 200'ün altına düştü sayılar. %35'lik bir vefatta gerileme gözüküyor. Şimdi diyeceksiniz ki enflasyon %54 gözüküyor. Ölüm sayıları işte 132, vaka sayısı 34.000 gözüküyor. TÜİK'e güvenmiyoruz. Sağlık Bakanlığı'na güvenelim mi? Bilmiyorum artık. Kime güveneceksiniz, kime güvenmeyeceksiniz, nasıl yapacaksınız, nasıl edeceksiniz? <coughs> Basit örnek, bir daha tekrar ediyorum. Bir Amerikan dolarının Türk lirası karşılığı değeri 14 lira 38 kuruş. 7 Mart akşamı. Bir euronun değeri ise 15 lira 65 kuruş. Buyurun buradan yakın. Şimdi yarın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Başlayın şimdiden kutlamalara, mesajlarınızı yazmaya. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya da devam edin.